Biri de dönemin Karaman Milli Eğitim Müdürü Asım Sultanoğlu. Şanlıurfa İl Milli
Ulan izinden gelmişti.
Şanlıurfa İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün önündeyiz. Yanımda Türkiye Komünist Partisi'nin Kadın Dayanışma Komite üyeleri ve Türkiye Komünist Partisi'nin üyeleri bulunmakta. Öncelikle yanımda bulundukları için onlara çok ama çok teşekkür ediyorum. Bundan 5 yıl önce Ensar Vakfı'nda 45 çocuk cinsel istismara uğradı ve o dönem Karaman'ın İl Milli Eğitim Müdürü olan şahıs şaibeli ve tecavüzcüleri koruduğuna dair keskin şüpheler olduğu için ve bugün buraya Urfa'ya atandığı için biz de bunu kabul etmeyerek burada her gün protestomuzu saat 4.30'da devam ettiriyoruz. Bu 12. gün olacak. 12 gün boyunca saat 4.30'dan en az bir saat boyunca, yani 5.30'a kadar bekleyip hem oturma eylemi hem de insanların dikkatini çekme amaçlı bu tarz pankartlarla insanlara sesimizi duyurmak, çocuklarımızı korumaya çalışmak gibi bir çabamız var. Yani eğer bir eyleme kitlesel bir şekilde ve kararlı bir sürece oluşturduğunuz takdirde onun değişmemesine imkan yoktur. Bizim burada ben ilk gün tek başımaydım ve tek başıma bir şey başaracağıma dair bir inancım yoktu ama bir şey başlatacağıma dair bir inancım vardı. Bugün en azından 6-7 kişiyiz. Bu 6-7 kişiyi belki 100 kişi, 200 kişi yaparsak kamuoyu baskısı sayesinde o kişileri oradan indirebiliriz. Ama bizi yönetenlerin bununla alakalı kaygıları olduğunu tabii ki asla düşünmüyorum. Biz burada, ben tek başıma Urfa gibi bir yerde bir kadın olarak başladım ve gerçekten aile yapısını hepimiz biliyoruz ve ben de ailemden tepki vesaire gördüm. Herhangi bir şekilde bir anne babalık vasfım yok ama her çocuğu annesi babası gibi korumak hepimizin boynunun borcudur diye düşünüyorum. Kötülük serseri bir kurşun gibidir. Kime geleceği belli olmaz. O sebeple iyiliği örgütleyip herkesin buraya gelmesini, duyarlı davranmasını temenni ediyorum. Şöyle ki Urfa'da genel merkezlerinden destek görüyor olmama rağmen Urfa'nın kendi yerelindeki örgütlerden ne yazık ki çok da destek görmüyorum.
864 takip ettik. Mevlana Caddesi'ne geçiyor.